Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Köklü ifadelerle ilgili özellikleri ispat etmeye devam ediyoruz. Şimdi sizlere köklü ifadede çarpmayı göstereceğim ve hep birlikte ispatını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle köklü ifadelerde çarpma işlemini yapabilmek için köklerin derecesinin aynı olması gerekiyor. Hazırsanız ispata geçelim. Öncelikle ben bu ifadeyi x çarpı a üzeri 1 bölü n şeklinde yazabilirim. Çarpı y çarpı b üzeri 1 bölü n. Ben bu ifadeyi açıyorum. Burada bana çarpma işlemi vermiş. Ben bunu toplama işlemi olarak yazıyorum. Yani a üzeri 1 bölü n artı a üzeri 1 bölü n artı bu şekilde toplam x tane a üzeri 1 bölü n yazdım. Aynı şekilde b üzeri 1 bölü n'lerden de toplam arkadaşlar y tane yazdım. Şimdi işim bitti mi? Bitmedi. Benim burada ifadeleri çarpmam gerekiyor. Yani a üzeri 1 bölü n ile y tane b üzeri 1 bölü n'i çarpmam gerekiyor. O da eşittir y çarpı a üzeri 1 bölü n çarpı b üzeri 1 bölü n. İlk aşamada a üzeri 1 bölü n ile toplam y tane b üzeri 1 bölü n'i çarptım. Ve ikinci a üzeri 1 bölü n ile aynı işlemi yaparsam a üzeri 1 bölü n çarpı b üzeri 1 bölü n ve bu şekilde toplam arkadaşlar en son a üzeri 1 bölü n çarpı b üzeri 1 bölü n toplam x tane sayıyı toplamış oldum. Toplam x tane y çarpı a üzeri 1 bölü n çarpı b üzeri 1 bölü n var. Yani o da eşittir y çarpı a üzeri 1 bölü n çarpı b üzeri 1 bölü n çarpı x olur ki bunu da düzenlersek arkadaşlar y çarpı x çarpı a üzeri 1 bölü n çarpı b üzeri 1 bölü n. O da eşittir arkadaşlar y çarpı x çarpı n'inci dereceden kök a çarpı b.
İspatı yaptık arkadaşlar. Şimdi örneğe geçebiliriz. Örnekte bize kök 20 artı kök 8 çarpı kök 45 eksi kök 18'in sonucunu istiyor. Öncelikle şu köklü ifadeleri birbirine benzetmem lazım. Yani burada kök 20'yi 4 çarpı 5 artı kök 8'i de 4 çarpı 2 şeklinde yazarsam kök 45'i 9 çarpı 5 eksi kök 18'i de 9 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Bu şekilde devam ettiğimde 2 kök 5 artı 2 kök 2 çarpı 3 kök 5 eksi 3 kök 2. Burada ifadeleri paranteze alırsak yani 2 çarpı kök 5 artı kök 2 ve bu tarafta da 3 çarpı kök 5 eksi kök 2. Dikkatli bakanlar burada iki kare farkını görmüş oldu arkadaşlar. Yani ben bu ifadeyi 2 çarpı 3 çarpı 5 eksi 2 şeklinde yazabilirim. O da eşittir 2 çarpı 3 çarpı 3'ten 18 bulunur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.